Sağ ol baba, sağ ol. Teşekkür ederim. İşler daha önemli tabii. Kolay gelsin, sen de haklısın. İyi baba, iyi. Ayşe iyi. Daha iyi olacak inşallah. Bugün taburcu oluyoruz zaten. Ben de eve geldim birkaç parça eşya almaya. Ha, nasip baba. Yapacak bir şey yok. Nasip. Allah nasip ederse bir daha olur çocuğumuz. Sağ ol baba. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol. Lan kimsin lan sen? Benim karımın fotoğrafı sende ne geziyor lan?
Hadi yeter artık gidelim.
Şşt, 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 hayır, hayır. Dur, ne yapıyorsun?
Daraldım. Bir an önce eve gitmek için sabırsızlanıyorum.
Ayşe ablacığım tamam, amcam bir gelsin önce.
Evet, gelir şimdi, dur. Hah, geldi galiba.
Geldi.
Evet.
Canım, nasıl hissediyorsun kendini?
İyiyim. Çok iyi hissediyorum. Bir an önce eve gitmek için sabırsızlanıyorum. Senin hazırladığın bebek odasını görmek istiyorum.
Geçmiş olsun Ayşe.
Teşekkür ederim.
Oğlum. Konakta yemekler hazır. Ailece bir masanın etrafında toplanmayalı çok oldu.
Çok teşekkür ederiz Azade Hanım. Ama biz önce eve gideceğiz Ferit'le. Ferit Sinan abiyle birlikte bebek odası hazırladı. Azade Hanım görseniz o kadar güzel oldu ki. Yani görmek için çok sabırsızlanıyorum. Bana da telefonda gösterdiler.
Ee, canımın içi, eve yine gidersiniz. Acele etme. Bak Azade doğru söylüyor. Hı? Önce eve gelin.
Ayşe, lütfen beni kırma kızım. Hep birlikte yemeğimizi yeriz. Ondan sonra evinize gidersiniz yine.
Peki tamam o zaman. Önce yemeğe gelelim. Hem bebeğimiz de aileyle birlikte büyüyecek sonuçta. Şimdiden kalabalık sofralara alışsın istiyorum.
Ayşe, aslında bak.
Ferit.
Aslında ne?
Hadi hep birlikte konağa gidelim. Hadi.
Aslında ben gideyim çıkış işlemlerini yapayım. Onu halledeyim. Temiz kıyafet getirdim evden. Siz de Ayşe'yi giydirir hazırlarsınız. Dışarıda buluşuruz.
Hadi oğlum.
Tamam.
Yine ne oluyor Ferit?
Ne lan bu? He? Ne lan bu ne? Kim lan bu? Cevap ver.
Bakayım.
Kim bu?
Çıkaramadım.
Lan var ya. Lan sana şimdi bir çakacağım. Ağzını burnunu kıracağım lan. Bana bak doktor, kimsin lan sen? Ne geziyor lan Ayşe'nin fotoğrafları sende? He? Kimsin lan? Cevap ver bana.
Bir dakika. Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz siz? Niye kavga ediyorsunuz?
Yok hayatım, ne kavgası, olur mu öyle şey?
E, ufak bir yanlış anlaşılma oldu. Çözdük.
Yanlış anlaşılma ama. Az önce elin yakasındaydı. Ya biri bana açıklayabilir mi niye kavga ettiğinizi?
Hayatım sen niye ayaklandın ya? Bir şey yok diyorum. Sıkıntı yok. Ne imzalayacaktın? Ne verecektin bana?
Kocam biraz sabırsız da bu belgelerle ilgili biraz beklettim. Gerildi herhalde. Şunu imzalayayım da seni taburcu edelim.
İyi misin?
İyiyim ben.
Ver.
Taburcu olabilirsin, geçmiş olsun.
Bilahare konuşacağız seninle.
Sana da geçmiş olsun.
Ya Ferit, sana gerçekten inanamıyorum ya. Adam beni kurtardı. Hayatımı kurtardı. Senin yaptığın şeye bak. Söz verdin bana. Söz. Kalp Yarası A T V'de.